Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir klasik Mercedes almaya gideceğiz. Çok fazla alıp sattığımız bir araba değil. Bu biraz keyfe bir ticaret. Yani ticaret olup olmayacağı da belli değil. Aslına bakarsanız
Ali bizim yakın bir arkadaşımız.
Ali hemen Instagram'dan gördüğünüz gibi yazdım. Ali de bana arabayı satmayacağını söyledi. Ama arabacılar arasında bir racon vardır. Arabanın başında biri arabayı çok beğendiğini söylüyorsa
O araba onun kısmetidir ve verilir.
çünkü arabaya nazar değer, başka bir şey olur. Arabaya dedik görebilir miyiz, bakabilir miyiz? Kendisi bizi davet etti, gelin sürün dedi. Benim arabam senin araban yaptı. Ama biz öyle laflara inanmıyoruz arkadaşlar. Benim arabam senin araban diyorsan o zaman ruhsatını da üzerimize vereceksin. Şimdi Ali'ye gideceğiz, biraz darlayacağız. Belki arabasını alabiliriz, belki alamayız. Bunu videonun sonunda hep beraber göreceğiz. Bu basketi tüm geri kalmış Mercedesler için atıyorum.
Yalan! Sen değilsin, başkası o!
Bu arada arkadaşlar Mercedes'in tasarımcısı Bruno Fernandes miydi? Bruno bir şeydi. Allah rahmet etsin. Ona bakarım şimdi internetten. <laughs> Allah rahmet etsin. O bugün öldü arkadaşlar. Bu basket senin için gelsin Bruno Fernandes. <laughs> Ronaldo'ya yanlış yapmayacaktın. Yanına geldik. Kendisi arabasıyla yanımıza yanaştı. Aklımızı da aldı götürdü. Hey maşallah diyelim mi Ali?
Diyelim.
Arkadaşlar Ali çok güzel bir makine almış. Biz de bir hayırlı olsun demeye geldik. Bize hayırlar mı bir soralım istedik ama neticesinde bakmaya geldik.
Bakmaya.
Hani arabacılar arasında vardır bu. Ali de zaten daha önce hem ticaretini yaptığımız hem de böyle araba muhabbetini çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Birbirimizin arabasına böyle yeni alınca bir başına geliyoruz, tatlıyoruz. Böyle bir adet edindik kendimize. Ali'nin arabasına bakalım. Ali arabanın storiesini ilk attığı gün kendimiz de böyle bir klasik Mercedes aradığımızı biliyorsun. Ali de arıyordu. O erken davrandı. Güzelini de bulmuş.
İlk ilana girdiği gün kaçırmadım. Direkt yapıştım, Ankara'ya gittim.
Kaçırmadın değil mi? Ben hiç Ankara'dan aldın arabayı. Çok güzel bir araba bulmuş arkadaşlar. Bu tarz arabalar Ankara'dan çıkıyor ama.
Net.
Bu 06 plaka mıydı? 34'e çevirdin mi?
06 ile 34'e çevrildi.
34'e mi çevirdin?
Özel plakaydı. Sahibi vermek istemedi.
Vermek istemedim.
Plakası güzeldi.
Ben bu arabayı özel bir plaka yapardım bu arada.
Ya hakkıydı da biraz etiket olmasını istedik.
Anladım. Yani nazardan da çekiniyorsun.
Evet.
Okey.
Gerek yok zaten özel plaka. Araba kendini gösteriyor yani.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arabalarda şöyle bir muhabbet var aslına bakarsanız. Bu arabaların fiyat bandı inanılmaz geniş. 400'e de bulursunuz, 300'e de bulursunuz, 1 milyona da bulursunuz, 1.5'a da bulursunuz.
300'e de var. 1.5'a da var.
Bu tarz arabanın artık tazeliğine göre, kilometresine göre, orijinalliğine göre ve en önemlisi bunlardaki en büyük fiyat etkeni doluluk mudur?
Hı hı. Doluluk ve motor.
Motor.
Hı hı.
Doluluk ve motor arkadaşlar. Arabanın en dolusu değil mi?
En dolusu ya, gırtlak.
Araba arkadaşlar gırtlak dolu. 35 sene öncesinde ne gırtlak doluluk var diyeceksiniz. Göstereceğiz hep beraber. Ali story attı arkadaşlar. Instagram hesaplarımızda bizim sağda soldan takip edebilirsiniz. Yine Ali'ninki de burada. Ali'yi de takip edebilirsiniz. Ali'ye direkt yazdım. Dedim bu araba bize kaça biter? Ali dedi ki satmıyorum. Ondan sonra aradım bir gün sonra. Ya hiç mi satmazsın? Hiç mi satmazsın?
Hiç satmam.
Hiç mi satmazsın? Okey.
Belki yarın öbür gün kafam atar.
Başka bir araba bulurum.
Sıkılırsın.
Aynen, o da olur.
Evet, erkek adam çünkü sıkılıyor. En kral arabaya da binsen bir yerden sonra sıkılırsın.
Evet. Maymun iştahlılık var arabacılarda.
Evet. Ya bilmiyorum, İnşallah satacak duruma gelirsen, yani böyle hevesini tam böyle dibini sıyırdıktan sonra kesinlikle talibiz.
Hı hı.
Kendimiz de arıyorduk böyle bir makine. Hani sizde de varsa böyle, böyle makine, Ali'nin malına çok göz koymuş olmayalım. Siz de yine bize Instagram'lardan ulaşabilirsiniz. Kanka bir arabayı hem kendimiz bakalım hem de izleyiciler baksın diye şöyle bir arabanı göster istiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Ya arabadan bir bahset. Arabada ne var ne yok.
Araba 3000 motor, sıralı 6, döküm blok, dizel makina, turbolu. Bu makina şöyle bir ünlü bir makina. Buna Across turbosu takıyorlar. Bu tırların turbosu var ya Mercedes'lerin.
Evet.
Onun turbosunu direkt takıyorlar. Bende videoları var, yapılmış. Arkadaşım yaptı çünkü. Araba 1000 tork, 1200 tork işte yazılıma göre alabiliyor. İşte 500-600 beygir sadece turbo ve beyin setup'ı ile alınıyor. Ama yok, bu zır stok orijinal.
Ama bu arabada hiçbir şey yok değil mi? Yazılım falan.
Her şey orijinal.
Anladım. Orijinal beygiri ne peki? Merak edenler için söyleyelim.
Ya orijinal beygiri açıkçası tam bilmiyorum çünkü hızlı bir araba değil. 150 falandır tahminimce. Hiç bakmadım açıkçası.
Hı hı.
Çift egzantrikleri daha çok ilgimi çektiği için bunun motorunu çok araştırmadım zaten.
Evet. 3000 dizele göre yine de ağır kalıyor biraz araba ama eski bir motor arkadaşlar.
OM603 BGT. Ağır. Evet. Ama
Dayanıklı bir motor ama eski bir motor. Bu araba arkadaşlar kilometresiyle güzel bir emsalde. Hani emsalsiz demiyorum, var emsalleri ama güzel bir emsalde.
illaki.
Kilometre 220 bin mi?
235 falan oldu.
235 mi?
İyi bir yol yaptık çünkü Fethiye falan yaptık.
Ya ne yaptın? Çin'e mi gittin?
Fethiye'ye gittik, Tekirdağ'a gittik, Kayseri'ye gittik, Sakarya'ya gidip geliyorum.
220.
Gündelik takılıyoruz yani.
Ha, şu 15.000 kilometre muazzam koymuşsun ya. Arabaya alan ne kadar oldu yani? Ali arabaya binmiş devam etmiş, hiç durmamış. Bu arabanın mesela diğerlerinden ayıran özelliklerini söylesen. Hani mesela arkadaşlar bu arabalardan makbul olan far yıkamadır. Eski usul bir far yıkama.
Evet, evet.
Mesela bunu çok arıyorlar. Bu arabada sıkıntı birazcık parçasının bulunamaması.
Kesinlikle.
Böyle bir sıkıntısı var. Hani siz de eski Mercedes alacaklara söylüyorum. Kesinlikle kalifiye bir keyif. Hani anladın mı? Bu arabayı alan adam keyifdir.
Evet, kesinlikle.
Bak net söylüyorum. Gir.
Farlardan bahsetmişken sis farları bunun burada, kendi farının içinde. Bunlar sis, bunlar normal halojen farlar. Adamlar o zamanın mühendisliğiyle hani ışığı yayma olayını farın kendisinden yapmışlar o zamanın teknolojisiyle. Çok 89.
Yani 89 mu? 89 model bir araba için, 35 yaşında bir araba için harika teknolojiler var bu arabanın içinde.
Evet.
Zaten son dolu dolu arabalar oluyor ya böyle, hani her şeyi gırtlak koyuyorlar o zaman için.
Evet.
Onlardan birisi. Arabanın kaportası da bu arada çok güzel.
Kaportası da güzel. Kaportaya değinmişken şuradan bahsedeyim. Bu ızgaralar sadece turbolu modellerde geliyor. 300 Fabrikasyon.
Fabrikasyon.
300 dizel olsa bile bu gelmez. 300 turbo dizel olduğu zaman bunlar geliyor. Turbonun da emişi burada zaten. Buradan hava emiyor. Aksesuar değil aslında, işlevsel.
Kordon mordon da çok düzgün. Şöyle gösterelim arkadaşlar size. Noterde buluşmuyor muyuz Ali?
Kordonu takip etmeyelim ya.
Yok, etmiyor muyuz?
Etmeyelim.
Ama bak böyle gözümüz kalır, sonra sen arabadan hayır alamazsın. Sen bu arabayı bize hayırla. Ne diyorsun?
Bakarım sonra.
Bakalım mı?
Sonra.
Sonra mı?
Sonra.
Arkadaşlar gözümüz kalmaz bu arada. Şaka yapıyorum Ali.
O
Sonra Arabaya binerken şey yapma, maşallahlar olsun. Sonra bir şey yapar, bir kaza yaparsın benim başıma kalır.
Ben bir okutayım ya. Ya sıkıntı yok.
2-3 tane BMW verdik arkadaşlara. Alan arkadaşlara da sürekli tembihliyoruz. Daha önce BMW binmeyenlerde ya şu hareketler hani çok yapıyorlar yapmayın falan diye. Arkadaşlara da selam olsun ve geçmiş olsun. Verdiğimiz bütün BMW'ler neredeyse <laughs> perte çıktı.
KT'ye özellikle ya.
Sonra da diyorlar yani arabada gözünüz mü kalıyor? Bizim kesinlikle arkadaşlar arabada gözümüz kalmaz. Buradan da çok sevdiğim bir abimin sözü var. Ona da buradan selam patlatalım. Boşadığın karıda sattığın arabada gözün olmayacak diyordu.
Gözün olmasın.
Doğru bir söz.
Doğru.
Arabada bagaj mı değişen dedin?
Bagaj söktak, değişen yok.
Ha değişen yok, söktak. Söktak değişendir ama Ali.
Yok ya.
<laughs> Bu araba için değildir falan.
Alttan. Hı hı.
Alttan mı? Ay sorry. Şöyle açalım.
Amortisörleri falan yeni.
Bagaj arabada bu arada çok temiz arkadaşlar. Bir tane bagaj sökteki olacak yani illa arkadan markadan bir yere tıklatmıştır.
Evet.
Ama arabanın ana iskeletinin çok sağlam olduğunu görüyoruz. Arabada herhangi bak 35 yaşında bir arabada herhangi bir yerinde ezik olmaması, zaten çürük yok arabada.
Evet.
Komple boya var, çürük yok.
Restore amaçlı zaten.
Restore amaçlı.
Yoksa böyle durmazdı.
Yok yok, böyle durması mümkün değil artık 35 sene sonra. 300 dizel.
Turbo.
Turbo.
Aynen.
Şöyle indiriyoruz.
Çok fark ediyor.
Çok fark ediyor canım dizel ile turbosu. Antenin mantenin. Çok eski işler ya. Bunlar çok seviyorsun.
Çalışıyor ama.
Çalışıyor değil mi?
Çalışıyor tabii.
Yükseliyor mu yukarıya doğru?
Çalıştıralım mı?
Çalışmayan bir aksam var mı? Çalıştır.
Çalışmayan aksamı hız sabitleme var bunlarda. Ben onu bozdum gelirken.
Hız sabitleme var.
Fethiye'den gelirken bozuldu. Ona baktıracağım. Muhtemelen sigortası patlamıştır.
Olabilir. Bu arabada hız sabitlemeler, masajlı koltuklar. Bak içeriye geçince dolu dolu bir araba olduğunu göreceksiniz. Malzeme kalitesi de inanılmaz bir araba. Şöyle söyleyeyim bak. Bunu her Merco'da göremezsiniz. Şöyle söyleyeyim, son trim sessiz Mercedes midir?
Kesinlikle.
Bu arabalarda hiç trim sesi yok.
Kesinlikle. Yok.
Hiç sıfır arkadaşlar. İçeride de büyük bir konfor sizi alıyor. İnanılmaz konforlu bir araba. Yani nasıl bir süspansiyon koydularsa 35 sene sonra da konforlu. Ağır bir araba. Dediğim gibi hızlı bir araba değil.
Hı hı.
Ama onun dışında zaten ya bu zaten hızlı gideceğin bir araba değil, anladın mı?
Konfor odaklı. Uzun yol. Değil, değil.
Bu yanda böyle, anladın mı? Çeri çeri lady açacaksın.
Aynen.
Bir çıtır. Yanda manita oturacak. Çok keyifli bir araba. Bize hayırlanmaz mı?
Zor. Henüz değil, henüz değil.
Video boyunca deneyeceğim büyük ihtimalle. Tamam.
Sözünü vermeyelim.
Eyvallah. Tamam.
Biraz bir tadına bakalım.
Evet, bir şey demedik.
Çeri Çeri Lady'mizi dinleyelim.
Ara sıra ben şansımı deniyorum arkadaşlar. Arabanın dışı çok güzel. Şöyle arabanın anahtarı arkadaşlar tabii yenilenmiş. Yani merkezi kilit falan koyduğun için anahtarı yenilemişsin.
Yenilenmiş, orijinal değil. AliExpress'ten orijinalini ben buldum. Yolda şu an.
Orijinal anahtarı mı döneceksin?
Orijinal anahtarları. Hı hı, orijinale döneceğiz.
Ama merkezi kilit falan yapmışsın. Bence bu daha iyi.
Ya daha iyi de
Kullanış olarak daha iyi ama sen orijinal orijinal diyorsan ha, tamam okey, ona bir şey demiyorum.
orijinal orijinal. O yine cepte durur ama çaktırmadan.
Bu arada arkadaşlar şunlara bakın. O çok sert kapattım bunu.
Yok, sıkıntı.
Hepsi kapanır da. Kapıların açılması kapanması falan çok güzel. Şu kemik sesleri. Çok kemikli bir araba. Çok güzel bir araba. Bu arabanın tasarımcısı, Mercedes'in pek çok imzalı serisinin tasarımcısı Bruno Sacco da dün öldü. Bu videoyu çektiğimizden bir önceki gün öldü.
Dün vefat ettiler.
Allah'tan rahmet diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Bize böyle güzellikler sunduğu için.
Gayet güzel eserleri var. Bruno Sacco'yu da sürekli anacağız.
Kesinlikle.
Yani sürekli anmayız.
Birazdan anmaya gideriz.
Evet, buradan Bruno Sacco'nun cenazesine bir omuz vermeye gideriz büyük ihtimalle.
Yanlayarak girer.
Yan yan değil mi?
Ama yok, harbiden çok orijinal makineler. Bir şey soracağım, bu iki renk ya. Hani acaba bu ruhsatta iki renk olarak mı geçiyordur?
Yok, ruhsatta tek renk. Gri füme diye geçiyor.
Ruhsatta tek renk mi geçiyorlar? Peki polisler buna cızır diyor mu?
Ya polisler genelde araba incelemekten o konu oralara gelmiyor.
Ya anladım. Anladım. Bir şey var ya böyle arkadaşlar, eski makinelerin çok iyi kondisyondasını bulursanız üzerine bir muhabbet yapasınız geliyor.
Kesinlikle.
Mesela burada oluş sebebimiz o. Kanka karartmalı cam mı var yoksa cam filmi mi?
Yok, cam filmi var. O da hı.
Geçişler çok güzel de o yüzden sordum.
Ya içi şimdi eski ya.
Hı hı.
Güneş ışından korusun diye yaptırdık.
Sunroof var.
Sunroof var.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Çalışıyor.
Çalışıyor.
Elektrikli sunrooflardan. Bir kaputun altına bakalım mı? 3000 dizeli gösterelim hocam.
Tabii.
Sunrooflu eski arabalarda genelde işte kanallar tıkanıyor, su alıyor. Var mı öyle muhabbetler bu arabada?
Ya öyle bir muhabbet yok. Onun içinde ben alırken zaten şuralara baktım. Genelde şuralardan başlıyor paslar. Buralarda hiçbir kapıda pas olmadığı için hani gözüm kapalı aldım diyebilirim.
Bunun kaputu da şimdi ne 20 kilodur ha.
Yok ya, çok ağır değil.
Ağır değil mi?
Çift amortisör ya. Geliyor.
Arkadaşlar arabanın bu arada kaput açma mandalı bu. Bakın profesyonel şekilde şuraya kamufle edilmiş. Şunu tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Biraz daha güçlü çekiyoruz.
Biraz da yandan destek. Aynen.
Kaldırıyoruz ve arabanın motoru karşımızda. Demir döküm blok.
Demir döküm.
3000. Çok büyük motor hacmi var ya.
3000.
İçiyordur.
Ya uzun yolda içmiyor ama şehir içinde gerçekten 15'i görür ya gazlarsan ki.
Net 15'i görür ya.
Ama uzun yolda şöyle diyeyim, Sakarya Eskişehir 500 liraya gittim. Sakarya'da fullledim, Eskişehir'de fullledim. Biraz da tapa gaz gittim, 500 lira yaktım.
Benim yine galericilik skillleri. O çok orijinal araba maşallah. Arkadaşlar önden hiç kaza... Ya bu arabayı da nasıl kaza yapmadan 35 sene sürüyorsun değil mi?
İşte dede köyde muhtemelen biraz şey yapmış.
Ha, anladım. Araba çok güzel maşallah.
Bu arabada hani ilan başları var ya, yıldızları üstünde, yıldızları üstünde bu tarz arabalarda.
O muhabbet ne?
Heh, onu anlatayım.
Hep görüyorum.
Gel.
Hiç kafamda yok.
Bak şu punta izleri, şu özellikle bak yıldız.
He.
Kapı içlerinde var şuralarda.
Şöyle bakın arkadaşlar, şurada yıldız var. Görüyor musunuz?
Bak şuralarda var kapı içlerinde, tüm kapılarda olur.
Her gün yeni bir bilgi. Yıldızlar üstünde bu mu?
Yıldızları üstünde aynen. Bir de bu arabalarda şöyle bir güzellik var. Hani değişen olduğunu, hani usta aşırı iyi bir usta, tamam mı? Türkiye'nin en iyi ustası. Profesyonel bir şekilde şu cıvatalarını falan boyamış, tamam mı?
Ya anlayamayabilirsin ki.
Diyelim ki ama arabanın şu arkasında kapının altında şasi numaraları yazıyor.
Her kapının mı?
Sadece ön iki.
Ön 2'de mi var?
Hı hı.
Şu altta mı yazıyor?
Burada bir yerde bak burada.
Şurada arkadaşlar yine şase numaraları yazıyor. Mercedes kültürümüz yok.
Benim de yeni yeni aşina alıyorum.
Eski Mercedes kültürümüz hiç yok. Yani seninle beraber öğreniyoruz. Biz de arkadaşlar zaten arabalar hakkındaki bilgileri daha iyi bilen arkadaşlarımızdan artık toplaşa toplaşa öğreniyoruz biz de.
Kesinlikle.
Mesela yıldızlar üstünde değil mi? Ben klasik araba alırken şu an Mercedes alacaksam abi yıldızlar üstünde mi? Yok kardeşim değil. Abi bize ne olur o zaman.
Yok bak, yıldızlar üstünde değilse <laughs> şöyle cevap veriyorlar. Yıldızlar rütbe savunmaz falan yapıyorlar ama yemeyin onu. Küçük bir trik.
<laughs> Ufak bir trik. Peki yıldızlar da kayar durmaz yerinde diyenlere ne yapıyoruz?
Ya bir şey yapmıyoruz. EGM zaten ceza yazıyor. Hı hı.
Yazıyor değil mi? Bu arada arkadaşlar Ali ile beraber biz bir polislik karakolluk durumumuzda olmuştu.
Evet.
Bir tane Corvette videosunda arabayı böyle denerken
Gaza biraz fazla basma sonucu.
arabada arkasını atmasın mı? Çevreye verdiğimiz rahatsızlık falan filan, polis geldi karakola götürdü. Güzel de bir ceza kesti. Buradan tabii ki de işlerini yapan polislere de çok saygımız var. Birazcık zibidilik bizdeydi. Normaldir. Olur.
Kaçacaktık.
Kaçacaktık, yapamadık o işi. O muhabbet çok komik biliyor musun? Arabanın başında vedalaşmayı bitiremedik. Ya kardeşim ya sen şöyle adamsın ya bu böyle güzel araba falan. 30 dakika arabanın başında arkadaşlar muhabbet ederseniz polis gelir 30 dakika sonra yani. Hani o muhabbeti yapamadık. Orada dönüp gerçi büyük ihtimalle bulurlardı yine.
Bulurlardı illa ki.
Bulurlardı. Arabanın dışı arkadaşlar gayet güzel. Bir de içine bakalım. Ali'nin de çok vaktini almayalım. Bir de arabayı süreceğiz tabii. Sürmemiz lazım. Bu arabayı kesin sürüyoruz Ali.
Hakkıdır.
Hakkımızdır. Şimdi bir de içini gösterelim size.
Haber Ali, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi vallahi çok şükür.
Özleştik.
Vallahi özleştik. Ali de zaten arkadaşlar normal bir Clio'yu da Ege'yi de bulmanız mümkün değil. Nerede klasik bir araba, nerede ikon bir araba, Ali de gerçekten arabalardan anlıyor ve seviyor. Yani şimdi zaten videoyu başlamadan önce bir başladı, bunda 3000 var, 3 bilmem ne egzantrik var falan.
Teşekkür ederim.
Ne diyorsun <laughs> Türkçe meali nedir diye bir giriş yaptık. Şimdi bu araba da turbolu olduğu için o yıllarda hep böyle atmosferik arabalar meşhur. Yani turbolu olduğu zaman ekstra oluyor. Büyük bir olay oluyor. Bir de bunların turbosuzları da var.
Hı hı.
Yani turbolu olması. Bir de dizeller benzinlilere göre daha boş oluyor değil mi? Yani bu
Normalde aşırı boş. Özellikle Türkiye paketlerinde gelen arabalar, gümrükten bahsetmiyorum. Klima varsa sunroof olmuyor. Sunroof olunca klima olmuyor.
dizelleri için ama.
Dizelleri için.
Benzinliler biraz daha dolu sanki dizellere göre.
Dolu dolu.
Yani turbolu, dizel ve bu kadar dolu bir araba bulmak çok zor.
Çok zor. Sonradan yapılmadır. Bu orijinal.
Evet, sonradan yapılmadı. Şimdi bu arabanın dışında zaten ekstralarını gördük. Jantı lastiği güzel. Hani kaportası da güzel bu yıllara göre. Şimdi içindeki özellikler aslında günümüzdeki arabalarda bile olmayan özellikler. Bu arabada 4 cam otomatik var değil mi?
Var.
Yani nereye ithaf yaptığımı zaten sizler anlamışsınız. <laughs> 4 cam otomatiğimiz var. Ya bu zaten en basit kalanı. Bu arabada masajlı koltuk var.
Evet, arka bu koltuk başlığı falan elektrikli, makam perde var, hız sabitleme, şey var, Webasto var, arabayı önceden çalıştırabiliyorsun.
Of, o efsane bir özellik ya.
Her şey var.
Tırcılar, kamyoncular daha iyi bilir.
Hı hı.
Arabada yatarken arabanın sıcacık olması farklı bir olay. Şimdi zaten yıldız yıldızdır arkadaşlar. Biz biliyorsunuz kamyon işi de yapıyoruz. Yani kamyoncular, tırcılar bizi daha iyi anlar. Neredeyse şu an günümüzde 2 Ford parasına bir Mercedes alıyorsunuz. Ama 2 Ford da kalas. Yani kalas, yani Renault gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Arkalar kampana, konfor olmayan bir araba. Onun gibi düşünebilirsiniz. Ama Mercedes'in tırına bin. Buradan git Hakkari'ye. Yani normal binekten bir farkını hissetmez. Hatta daha konforlu bir araba. O yüzden yıldız. 89'da bile yıldız. Şu anda bile götümüz <laughs> düştü yani, açık konuşalım.
Şöyle bir olay geçti başımdan. Arabayı Ankara'dan aldım. İşte İstanbul'a doğru dönüyorum. Arabanın sol ön yayı kırıkmış. Ben bunu fark etmedim yolda. Hani yolda çok güzel yol tutuyor falan. Allah korumuş diyelim. Hani hiç fark etmedim. Check-up'a ustam var. Ustama götürdüm. Dedi ki bunun sol ön yayı kırık dedi. Sen bunu nereden getirdin dedi. Ne kadar yol yaptın dedim. Abi Ankara'dan geldim. İşte hiç mi hissetmedim falan dedim. Abi hiç hissetmedim. Hani amortisör demek ki sağlanmış ki yayları yük bile vermemiş araba.
Hı hı.
Öyle bir.
Arabayı şey mi yaptın? Check-up.
Nasıl yani?
Check-up ustam var dedin ya.
Ya usta genel kontrol etti neler değişecek falan.
He.
İşte <laughs> ha yak yak.
Anladım. Ben de arabayı check-up yaptın sen. Ben kendime yapmıyorum yani, damar, şeker, ne tansiyon var hiç bilgim yok.
<laughs> Yak yak.
Dedim arabayı check-up yaptıysan biraz ekstrem kaçar.
<laughs>
Ama buna da yapılır ya.
Yapılır.
Yapılır yapılır. Eskiler daha değerli ya. Biraz da eskiyince değerli oluyor.
Bunlar artık milli servet ya. Az kaldı.
Evet, milli servetimiz.
Sahip çıkmak lazım.
Biz de yeni milli servetimiz TOGG'dan sipariş verdik, bakalım gelsin.
Hayırlı olsun bu arada.
Sağ olasın. Sende de var TOGG.
Var. Memnunum.
Memnun musun?
Genel olarak çok güzel. Tam parasının arabası. BG alacağım. Bunu kesinlikle tok alırım. Sadece ufak tefek bazen arızalar çıkıyor ama o da çözümünü buldular. Güncellemeyle çözdüler. Şu an güzel yani, keyifli.
Güzel. Bakalım biz de test edeceğiz. Instagram hesaplarımızdan testlerimizin sonuçlarını açıklayacağız. Şimdi biraz özelliklerinden bahseder misin Ali? Neye dikkat etmeliyiz? Neye bakabiliriz bu arabada? Hız sabitleme bu mu?
Evet o.
Evet, şurada hız sabitlememiz var. Üstünde Almancası mı yazıyor?
Hepsinde öyle.
Hepsinde Almanca detaylar.
O.
Burada normal silecek kolumuz, sinyal kolumuz.
Aynen.
İkisi için de kullanabiliyoruz.
Buradan far yükseklik ayarı falan var.
Far yükseklik ayarı o yıllarda içeride olması ilginç. Normalde tornavida ile yapıyor olman <laughs> lazım. Burada farlarımızı ayarlıyoruz. Mercedeslerin çoğu modelinde zaten şu el frenini görüyorsunuz. Ayrıyeten şu kırmızıdan kaputu açıyoruz. Aracımız otomatik olduğu için debriyajımız yok. Ve el frenimizi de buradan tekrardan kapatabiliyoruz. Şu ne?
O muhtemelen bu kapıyı açınca tak diye sektiriyor ya, o muhabbet herhalde.
Kapı için mi? He, anladım.
Yavaş kapansın diye olabilir. Amortisörlü gibi yapmışlar aynen.
Tutması için galiba. Aynen, amortisörlü bir detay düşünülmüş.
Fitilleri falan kadife.
Böyle fitillerin hepsi kadife.
Komple sıfırlandı.
Tabii sıfırlamışsın, belli ediyor kendini.
Komple.
Yoksa bunlar çoktan yıpranırdı. Plastik bile yıpranıyor ki yani fitili kadife şekilde koruyabilmek çok zor. Kumaş yani bildiğiniz. Bunlar kolay yırtılır ve soyulur.
Kesinlikle.
Çok deforme olur. Ama güzel özellikler. Arabanın anahtarını takalım bir. Şöyle arabanın için detaylı göstereyim. Direksiyon da yenilendi mi Ali?
Evet, yenilendi.
Evet, yani çoğu şey yenilenmiş. Şöyle ahşap ve deri karışımı güzel bir direksiyonumuz var.
Ama çok kötü durumda değildi. Sadece hafif silikti. Ben sıfırlansın istedim.
Ya güzel olmuş. Şöyle
8 tuş klima var. Bunlar da çok çok nadirdir.
8 tuş klima mı?
Evet.
Bunda koltuk ısıtma mı var?
Koltuk ısıtma da var.
Çalışıyor mu peki?
Çalışıyor tabii. <laughs> Evet.
Koltuk ısıtma. Ve sağlı sollu.
Evet.
İnanılmaz.
Masaj sağ koltukta da var bu arada.
İki tarafta da masaj var. Şöyle göstereyim. 4 cam otomatik.
Şu paka muhabbeti, bunlar da orijinal mesela. Bunlar sağlam kalmaz. Hatta siz önceden bir Mercedes incelemiştiniz. O tahta olur normalde ama bunlarda küçük çizikler var.
Onlar aynı ölmüş ölmüş.
Onun dışında durumları güzel.
Bu arabaya sanki biraz aykırı kalmış.
Biraz aykırı işte, yapacak bir şey yok. <laughs> Geri park kamerası bazen İstanbul'da yaşadığım için lazım oluyor.
<laughs> İşe yarıyor değil mi? Şöyle kontağı açtığınız zaman zaten içinden çıkıyor, kendine geliyor.
Daha oturtmadık.
Oturtmadı.
Uzatılacak o.
Klima zaten buz gibi çalışıyor. Otomatik vites, 4 ileri. Şu 3 ile 2 manuel olarak kullanabiliyor musun?
Evet.
Geri boş ve ileri olmak üzere koltuk ısıtmalarımız burada. Burada joystick mi bunlar?
Bu aynaların şeyi.
Hı hı.
Sadece sağ aynanın ayarı, sol manuel.
Hı hı.
Şu bas ayarı şeyin.
Bas için ayar.
Bas ayarı yapabiliyorsun.
Gerçekten çalışıyor mu?
Eski orijinalinde çalışıyor.
Hı.
Bu sonradan olduğu için bu şu an işlevsiz.
Anladım. Bu multimedyada çalışmıyor.
Evet. Bu çocuk kilidi. Bak burada çocuk işareti.
<laughs> Çocuk işareti var şurada, göstereyim.
<laughs>
Çocuk kilidimiz de var. Arka kapılar için mi bu?
Arka kapılar için.
He. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Olması bir şey değil de bu yıllarda çalışması daha önemli.
Evet, kesinlikle.
Şurada bir detay görüyorum. Bunlar masaj için mi?
Bunlar masa için buradan A sütunu, B sütunu, yani baldır, sırt neresi istiyorsa buradan değiştirebiliyorsun. Bu şiddet kademesi.
Hmm.
Bu detay da önemli.
Bu da sonradan yapılma bir parça değil. Bu orijinal. Bu da zor gelir. Hani burada kilidi falan da var. Çalışıyor.
Özellik yani.
Hı hı.
Buraya gizli eşyalarını koyup kilitleyebilirsin.
Biraz zor açılıp kapanır.
Anladım.
<laughs> Evet, yukarı doğru çekmek lazım.
Yılların verdiği yorgunluk var. Kanka bu kadar tatlı tatlı anlatıyorsun da ya sen bir rakam söyle bize ya.
Ya bu hakkını verenidir ya. Rakam söylenmez bu tarz ticaretlerde.
Ya bence pazarlık taktikleri bunlar. Hani bu araba benim için çok kıymetli, kıymetli başkadır, değerli başkadır böyle araba lafları. Biraz daha değerini arttırmak için gibi geldi bana ama.
Evet. Ya biraz da öyle, <laughs> biraz da öyle.
Evet. <laughs>
Bak şu detay da güzel mesela. Şurada da ışık falan var.
Torpido ışığı.
Evet. Havalandırmalı mı?
Torpido soğutma var mı? Bu kadar masaj falan var. Yani onu da bekliyorum artık.
Havalandırma deliği yok yok.
Yok galiba.
Yok.
Ne, oradan biraz para kırarız.
Şımartmamışlar.
Anladım.
Şımartmamışlar.
Oradan kırılır. Top speed'i nedir uzun yollara gitmesi?
220'yi görüyor. Daha da şey yapmadım.
İbreden dolayı mı yoksa?
Yok, şanzıman çok hantal olduğu için gitmiyor.
Ha, gitmiyor. 4 ileri olduğu için o hızı vermeyebilir ama 220'de 4 ileri için gayet iyi.
Evet.
Devirleri yüksek, çok fazla gaza abanman lazım.
Evet bak bu arabada şöyle bir olay var. Şanzıman 100'e kadar kilitliyor. Hani motora müsaade vermiyor, gitmesini istemiyor. Aslında bu yüzden çok uzun ömürlü kullanılıyor bu motorlar. Özellikle otomatikse. Gaz ne kadar basarsanız basın şanzıman vites atmadıkça o gücü vermiyor motora. Bir de şöyle bir olay var. Araba 100'den sonra aşırı ivmeleniyor. Normalde dizel arabaların üst devirleri yoktur günümüzde. Ama bu arabanın üretildiği zamanlarda şöyle bir olay var. Bu çevreye şey muhabbeti vardı ya, ne diyorlardı ona?
AdBlue mu?
Yok. Neydi ya?
Dizelden dolayı mı?
Dizelde hani duyarlı emisyon.
Duyarlılık. Egzoz emisyonu mu?
Emisyon kuralları o zaman çok esnek olduğu için araba aslında üst devirlerde çok çok canlı. Hani o zaman öyle bir kural olmadığı için motor kısıtlanmamış.
Anladım.
100'den sonra kendini belli ediyor. Dizel gibi değil aslında yürümesi, aşırı keyifli.
Ya o 4 vites günümüzdeki 4 vites gibi düşünmeyin, onu demek istiyoruz. Şu anda zaten EAT 8'ler, işte DSG'ler mesela 7 ileri falan ama çok çok kısa aralıkta, yani 15'te ikinci vitesi atıyor. Bu arabada Ali'nin anlatmak istediği 100'e ikinci viteste falan geliyorsun değil mi?
Evet bak zaten burada şey yapmış. Birinci çizgi 60, 100, 160'da 3. vitestesin.
Yani şurada sarı çizgilerden zaten vitesi anlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
60'ta 1, %1'de ikinci vitestesin. 140-150 aralığında da üçüncü vitestesin. Dördüncü viteste uzun.
Allah'a emanet, evet.
Allah'a emanet yani 220'ye kadar gidiyor.
<laughs>
Göstergede bir değişiklik yaptın mı?
Yok, orijinal.
Yani bu yıllara bu şekilde gelebilmesi inanılmaz. Herhangi bir çizik yok. Belki camı falan değişmiştir diye düşünüyorum da.
Sanmıyorum ya. Ama belki olabilir, bilemem sonuçta.
Yani çok çok iyi duruyor. Şu ışıkların yanması zaten süper. Tofaş'ta da dikkat ettiğimiz detaylardandır bunlar her eski arabada. Yani şu ışıklar yanıyorsa çok keyif veriyor. Bu yağ göstergeleri, yakıt falan doğru mu?
Doğru ya, yokuşta mesela 2'ye düşer. Yokuş aşağı olunca 3 oluyor mesela.
He, tam <laughs> anlık ya.
Anlık, tam anlık şey verdiği için şaşırtabiliyor.
Depo full.
Depoyu gelmeden önce fullledim.
Ne kadar alıyor şu anda?
Fişe bakalım hemen. Bilmiyorum.
Kaç litre yani?
Onu da bilmiyorum açıkçası. 2243 lira diye fullenmiş.
O zaman 55-60 litre var.
Vardır. Çünkü çok boştu bir de. Hani.
Çeyreğin biraz aşağısındaydı.
Şu anda şehir içinde 12'si var mıdır, 13'ü?
Vardır. Trafik yoksa daha da düşer. Bu aslında uzun yolda biraz güzel. Nasıl desem az yakıyor.
Anladım. Daha performanslı.
Hı hı.
Şimdi arabayı çalıştırıp şu masajı denemek istiyorum.
Şöyle onu deneyemezsin. Soketlerini ben çıkardım. Hı hı.
Ha, çıkardın mı? Neden? Elektrik mi kaçırıyor?
Yok, elektrik kaçırmıyor. Bunlar Brezilya kumaşı diye geçer. Bunlardan çok az var. Bir de şeyini bulamayız, emsalini bulamayız.
Hı. Hı hı.
Zarar verebilir diye düşündüm. Çünkü çok şiddetli yapıyor. Bildiğin kıstırıyor etini. Döşemeleri yırtar diye biz iptal ettik.
Ha, evet. Yo, onu çok iyi düşünmüşsün. Hatta şöyle göstereyim ben kalkıp. Döşemeleri daha detaylı bir bakın. Brezilya kumaşı mıdır?
Kadife kumaş zor bulunuyormuş. Al.
Fitilleriyle aynı renkte zaten.
Evet.
Bayağı güzel. Arkalarda da yanık yırtık deforme yok. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela bu arabaların 10 binde 20 binde olanı var. 1,5 milyon 2 milyon istenenleri var. Samanlıkta saklanmış. O araba zaten bayideki arabayı alıp saklamışsındır. Bir temizlersin kendine gelir. Ama bu araba biraz da şaştığım, tamam 35 yıllık olabilir ama 250 bine yaklaşmış bir araba. Yani kullanılarak en temiz bakılan arabalardan birisi. Yani şu anda günümüzde bile bir Egea Clio 250 bin bindiğinde ya bu araba artık sağ solu yamulmuş gözüyle bakıyoruz. Bu araba 35 yıllık. Yani demir olsa paslanır, insan olsa bel fıtığı olur. Benim mesela 27 yaşında bel fıtığı, boyun fıtığı hepsi var. Bu arabanın maşallahı var. Bu sunroof'un üstünde bir şey mi var?
Ya o şey, bak şimdi gidecek o.
Ha, kaporta bölümü var yani cam şeklinde gözükmüyor sunroof.
Ha, evet doğru.
Cam yok mu?
Cam yok.
Ha, kaporta sunroof.
Ama komple açılıyor aynen.
Açıldığında hava dar ama cam olarak içeriye görüntü alamıyorsun, ışık alamıyorsun.
Aynen. Aynen.
Anladım. Kaporta sunroof. Yani görünüş olarak güzel ama hani şu araya bir yere kaysa cam olsa o da güzel olurmuş ama bu yıllarda da bu oluyor.
Tadından yenmezdi.
Yani elimizdeki malzeme bu. Bir de sürüşüne bakalım hadi birlikte.
Bakalım. Tuşa bastığımız zaman arkadaki elektrikli koltuk başları aşağı iniyor.
Koltuk başlarımız da elektrikli bu arada.
Basıyorum şimdi.
Kendini geriye attı. Makam perdesi var mı arkada?
Var.
O elektrikli değil mi?
Ama elektrikli değil. Elle. Elimle.
E60 özlendi hocam. <laughs> Elle makam perdemiz var. Yanlarda yok galiba.
Yanlarda yok.
Arkada soketler var. Oraya geçirince makam perdesi aktifleşiyor.
Bunu da şey direkt ustamdan rica ettim, söktü. Bayağı şiddetli vuruyor kanka. Yırtar yani.
Yırtar yırtar. Yo, iyi yapmışsın. Ne yapacağım bu masajı? Bu arabalar manuel de olsa yani otomatik de olsa çok gaz istiyor.
Evet.
Hani günümüzdeki gibi ufak gazlarla hareket edemiyorsun.
Kesinlikle.
Cayır cayır o gazı vermen lazım. Çünkü ilk önce vitesin motoru o yetkiyi vermesi lazım. Yoksa araba gitmiyor. Kısa vites aralıkları olduğu için. Sürüşte dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Eski bir Mercedes çünkü binmedik.
Yok, gündelik bir araba, yok, gündelik bir araba gibi takılabilirsin. Gaza basabilirsin.
Bol gaz veriyorum. Aynen. Biz Tofaş parasına bir tane aldık. Garajda duruyor. Onunla uğraşacak vakit lazım ama abi bana binmeyin diyor. Dökülüyor. Cayır cayır yol.
Bu da tam tersi.
<laughs>
Bana binin diyor ya.
Aynen bu bana binin diyor gerçekten öyle. Bu arabaya da bir 500 lira harcasak bunun gibi olur da yani 500 lira harcayacak mıyız? O konuda kararsızız.
Zaman en büyük sıkıntı zaman.
Evet.
Parça bulma, parça getirme, usta bulma.
Bir de usta işi çok sıkıntı ya.
Kesinlikle.
Parçadan ziyade parasını verince alıyorsun parçayı da. Ustayı ikna edene kadar canın gidiyor.
Evet.
Sanki gemi kullanıyor gibiyim ya. Araba hem çok ağır hissettiriyor hem de çok uzun.
Peki trim sesi falan geliyor mu? Bak normalde bu kaldırım yani bu Arnavut yolu mu diyorlar buna?
Evet Arnavut.
Burada mesela normalde her yerden gelirdi.
Aynen normal bir araba bile takır tukur eder burada. Evet yeni E'yi de görüyorsunuz.
Gel abisi, dedenin yanına gel. Yeni evde çıktı. Bunun keyfi farklı bakın, her zaman söylerim. Araba ruhu farklı bir şey. Yeni arabalarda o ruh yok. Elektronik, akıllı cihazlar diye geçiyor zaten yeni arabalar. En büyük multimedyayı koyan kazanır gibi bir algı var.
Evet, maalesef.
Artık televizyon koyacaklar neredeyse. Hatta i7'de falan koydular da arkada onlar. Yakında öne de komple koyacaklar. Ekran işine döndü. Şu arabada her şeyi tuşla kontrol ediyorsun. Arabanın ağırlığını hissediyorsun, uzunluğunu hissediyorsun. Araba sürdüğünü hissediyorsun.
Kesinlikle araba kullandığını hissedebiliyorsun.
Evet. Yani yeni arabalarda o yok. Seni şeritte tutuyor.
Ya,
<laughs> Her şeyi senin yerine yapıyor. Aslında araba artık sürmüyoruz yeni arabalarda. Böyle eski mekanik arabalar bindiğimde her zaman daha çok hoşuma gidiyor. Ya gerçek araba sürdüğümü hissediyorum.
konfora ne diyorsun peki?
Konforu çok iyi. Bak trim sesine şu anda özellikle dikkat ediyorum.
Bak.
Burası evet yani normal sıcak asfalt değil. Arnavut kaldırımı normalde bunun yan kapı döşemelerinden falan trim sesi gelmesi lazım.
Hı hı.
Yani yıllardır açılır kapanır sonuçta. Bunlar da şimdi günümüzdeki gibi bir kalite de değil.
Evet.
Ama hiçbir trim sesi yok ya.
İskelet gibi araba. Sanki her yere kaporta tek bir parçaymış gibi yapmışlar.
İskelet. Evet. Hiçbir trim sesi gelmiyor. Buradan Bruno'yu <laughs> rahmetle anıyoruz. Şimdi bu ekip cenazesine katılacağız. İmzalı seri Mercedes'in imza olayıdır ya.
Burada bir özellik var. Ben bunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorum olarak yazsın. Bu açılıp kapanıyor arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Arabayı ilk çalıştırdığımızda burada kemer ikazı yanıp sönüyor. Bu çok hoş bir detay bence. İçindeki saat 7/24 açık. Yani gece falan bile arabaya binin tık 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 ötüyor o saat. O da çok hoşuma gidiyor.
Yani saat o zaman sürekli çalışıyor.
Full. Araba kapalı olsa da çalışıyor.
Aktif şu anda zaten.
Hı hı, aktif. Doğru aynı zamanda.
Bu belki şeye daha detaylı bakabilmen için. Yani şu aradaki güneşi kesmek için olabilir.
Hmm. Olabilir.
Hani buraya baktığında gözünü almasın diye olabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama belki daha farklı bir fonksiyonu varsa yazabilirler. Ben yine Golf 7'deki gözlük kabıma ithafen <laughs> şuraya bir gözlük kabı gider diye.
<laughs> Harbiden bu arada kesinlikle.
Gözlük kabı çok kullanışlı bir şey değil mi ya?
Dünyanın en iyi icatlarından biri olabilir.
<laughs> Bence de yani hız sabitlemeden falan daha önemli.
Çizilmiyor özellikle.
Bir de koyacak yer yok.
Elinin altında.
Elinin altında şöyle elektrikli camlarımızı da test ediyorum.
Evet.
Çünkü buraya biraz arabayı incelemeye geldik ama bu arabada gözümüz de var. Nesi çalışıyor, nesi çalışmıyor.
Ansızın bir gün telefon gelebilirse.
Bekliyorum. Sen çünkü arabalarla ilgilisin. Sana bazen ucuz araba düşüyor ya da bundan hevesini aldıktan sonra farklı bir heves uğruna koşuyorsun.
Evet, satabiliyorum.
O zaman senden haber bekleyeceğiz yani. Seninle pazarlık da konuşulmaz. Arabanın tadını da daha almamışsın. Sen zaten bu arabayı aldığın fiyatın üstüne 200 bine yakın bir masraf yaptın.
Masraf yaptık.
Biliyorum, onları takip ediyorum. Instagram'dan Ali'yi takip edin. Hem süper spor bir BMW'si var, hem klasik bir Mercedes'i var. Yani araba konusunda her türlü sizi tatmin edecek içerikleri var. Yani biz de keyifle zaten Ali'nin içeriklerini takip ediyoruz. Gerçek bir arabacı. Birazcık yarım dakika yağlama falan, değil mi?
Hı hı, evet.
Sen genelde buna alışmışsındır. Süper spor arabalarda da böyle, klasik arabalarda da böyle.
Hı hı. Evet, özellikle dizellerde daha çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, yağlaması lazım.
Turbodan özellikle böyle. Hı hı.
Enjektörler falan. Pistonlar aşınıyor çünkü.
Evet.
Biraz araba dinlensin. Bak burada küllük detayı varmış. Çakmaklık.
Şimdi açtım.
Şimdi açtın değil mi?
Çakmaklıkla çalışıyor.
Çakmaklık da çalışıyor. Bunun etrafında bile krom detaylar. Şimdi plastik yapıp geçiyorlar. Hey yavrum hey. Nerede bu maun kaplamalar?
Yapmıyorlar ki, yapsalar.
Aynen. Nerede bu maun kaplamalar? Nerede bu ahşap detaylar? Ha?
Şurası beni bitiriyor ya. Sanki evet.
Kavis de güzel.
Hani şöyle derler ya bak aynı olay.
Aynen.
Şu.
Şu kalça <laughs> kalça hareketi. Ali anahtarı vereyim. Arabayı da düzgün yanaştıralım, bir çay içelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Ali'ye. Hem Mercedes'iyle hem de kendisi bizlere eşlik etti.
Rica ederim.
Ticaretimiz olsun çok istiyoruz. Buraya boşuna gelmedik. Arabayı inceledik. Hani sizler de klasik güzel bir Mercedes'in tadına bakın, özelliklerine bakın istedik ama ticaretimizde göstermek istedik. Ali'yi burada zorladık, konuştuk. Eğer satacak olursam ilk seçenek sizsiniz dedi, söz dedi.
Söz.
Biz de buraya bunun için gelmiştik. Ama daha yeni aldı ve arabanın aslında tam toplandığı zamanlar ya 200 bin liraya yakın kendisi evet masraf etti.
Meyvesini yeni yiyeceğiz yani.
Bir sezon daha binsin. Belki önümüzdeki bahara araba bize geçmiş olur. O zamanın piyasasına göre yine konuşuruz. Ali de zaten emin ellerde bir eksiği varsa, bir şey varsa daha da yapar aslında onda olduğu sürece bizim için kar.
Daha çok değerleniyor değil mi?
<laughs> O yüzden hayırlısı uğurlusu olsun. Ali teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Geldiğin zaman ayırdınız bize.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ olun.
Ayağına, eline, ağzına sağlık. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. 1 milyon yolculuğunda bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.